Buyurun efendim.
Mersi.
Valiziniz arabada mı kalsın efendim?
Hayır, getir lütfen.
Peki.
Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk. Bize bir şeyler hazırla.
Baş üstüne efendim.
Valizi buraya bırakıyorum.
Tabii efendim.
Hanımefendi, bana söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayır yok. Gel otursana.
Tekrar çıkmayacaksanız evime gitmek isterim efendim.
Bir şeyler ye, öyle gidersin.
Ben niyetliydim. Sizi beklerken iftarımı etmiştim.
Öyle mi? Yine de otur, bir şeyler iç.
Sağ olun. Hiçbir şey içmem.
İlle gideceksin ha. Karından çok mu korkuyorsun?
Hayır, sizi rahatsız etmek istemem.
Beni rahatsız etmiyorsun. Hadi otur.